Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. El babur rabi'u. Dördüncü bab. Beş babtan olan, tedahreciye mülhak olan beş babtan dördüncüsü. Vezni nedir? Tefe, tefe'vele yetefe'velu tefe'vulen tefe'vele yetefe'velu tefe'vulendir. Veznimiz bu. Tedahreciye mülhak olan dördüncü babın vezni bu. Tefe'vele yetefe'velu tefe'vulen değil mi? Tefe'vulen babı. Tefe'vul. Tefe'vulen. Evet, mevzunuhu vezindaşı nedir? Mevzunuhu vezindaşı vezni nedir? Terahveke yeterahvekü terahvuken terahveke yeterahvekü terahvükendir. Evet. Bunların asılları ne? Kaç harfli?
Sülasi.
Tedahriciye mülhak olan babların asılları üç harfli. Değil mi?
Evet.
Terahveke naslı raheke. Raheke yarhekü. Kaçıncı babtan? Raheke yarhekü.
Yani şey hocam, üçüncü bab.
Ama üçüncü babın ne var, var değil mi? Üçüncü babımızın şartı vardı.
Evet.
Neydi? Aynı ya da lamet fiilinden birinde bulunmuş mu raheke'de?
Boğaz harfleri
Var değil mi?
Evet.
Aynel fiilinde ne var? H var. Aslı raheke'den geliyor. Raheke. Tamam. Sül <clears throat> Raheke. Sülasi mücerretken an anlamı bir yerde ikamet etmek anlamına geliyor. Daha başka anlamları da var. He? Daha başka anlamları da var yani. Mesela rahveke, rahveke ne oluyor? O rubai oluyor. Rubai. Rubai, rubai mez, he? Rubaiye mülhak olanlardan. Rubaiye mülhak olanlardan.
Rahmet.
Yani rahveke neye mülhak?
Rübayı.
Dahreciye mülhak değil mi? Dahreciye mülhak.
Evet.
Rahveke.
Rahveke olduğu zaman yürürken azalar gevşek ve sölpük olmak. Sölpük. Yürürken azalar gevşemek yani. Yürürken azaları gevşetti. Rahveke. Terahveke tefaul babına şey affen.
Tedarik
Tedahrıca e, babına mülhak e, olan terahveke ise terahveke ise dalga gibi çalkalanarak yürümek, sallanarak gitmek, sallanarak yürüdü yani.
dalga gibi.
Sallanarak, sallanarak yürüdü.
Salla salla.
Sallanarak yürüdü anlamına geliyor. Terahveke olduğu zaman. <clears throat> Evet. Ve alametuhu, alameti tefahvul değil mi? Tefahvulen babı değil mi? Bu babın alameti tetahriciye mülhak olan, mülhak olan dördü, dördüncü babın alameti nedir? En yekûne olmasıdır. Ne olmasıdır? Mazihi. Mazisinin olmasıdır. Mazisinin ne üzere olmasıdır? Ala hamseti ahrufin. Beş harfli olmasıdır. Beş harf üzere olmasıdır. Ne sebebiyle? Bi ziyadeti ta'i. He? T eklenmesi sebebiyle. Nereye? Fi evvelihi başına. Daha ne eklenmesi sebebiyle? Vel vavi, vav eklenmesi sebebiyle. Nereye? Beynel ayni, aynel fiiliyle vel lami, lamel fiilinin arasına. Ahmet Çakır. Ve lami, lamel fiilinin arasına. Evveline ta, aynellen lamel fiil arasına vav eklenmesi suretiyle mazinin beş harfli olmasıdır bu babın alameti. Ve binauhu ve binauhu he? Bu babın binası yani raheke değil mi? Raheke başına T değil mi? Başına T, sonra H ile K arasına aynen len lamel fiil arasında da vav ekleniyor.
Aynen la.
Ne oluyor? Terahbeke oluyor.
Evet.
Terahbeke. Ve evet ve binauhu bu babın binası niçindir? Lillazimi lazım fiil içindir. He? Fakat sadece lazımdır. Yani müteaddisi olmaz.
İstisna vardır ama değil mi hocam?
Sadece
Kesin değil mi hocam?
sadece sadece lazım. Ne tabii olabilir yani mudavat <clears throat> ve ve mudaviun evet ve leyse evet ve leyse lehu mudav yani şey diyor e, mudavatı olmaz diyor demiş burada. Mudavatı
Olmaz.
olmaz demiş. Hemen şerhimize bir bakalım. Mudavatı oluyor mu? Mudavatı olmuyor mu? Evet, şerhe bak, şerhimize baktığımız zaman evet. Evet. Bazı nüshalarda ve binauhu lil mutavati diye ifadeler var.
Oluyor.
Bu binanın bazı nüshaları var. Bazı nüshalarda bu babın binasının mudavat olduğu söyleniyor, yazıyor.
Müteaddi hiç olmuyor.
He. Nasıl?
Müteaddi hiç olmuyor değil mi hocam? Müteaddi böyle istisna olarak da gelmez.
Yok. Müteaddi hiç olmuyor.
Hiç olmuyor. Tamam.
Evet. Bazı nüshalarda mudavat olduğu da söyleniyor yani. Hmm. Sonra dedik ve bina bunun binası, bu babın binası ne içindir? Lil lazimi fakat sadece lazım, sadece lazım fiil içindir. Misali ne gibidir? Nahvu terahveke zeydün. Terahveke zeydün gibidir. Terahveke he,
Sallanarak. Allah'a yürüdü.
bir tarafına meylederek, bir tarafına meylederek. Sizde ne yazıyor mesela? Evet.
Sallanarak.
Şimdi şerhimize baktığımız zaman bir tarafa meylederek yürümek.
Sallanarak.
Bir tarafa meylederek yürümek. Yani omuzunun bir tarafını şey yapıyor, indiriyor, bir tarafını kaldırıyor.
Kaldı. Yani şöyle. Havada yürüdü.
Hatta diyor ki Allah Celle Celaluhu'nun hiç sevmediği bir sıfattır bu.
Yani kibir.
Bu şey yürüyüşü, kabadayı yürüyüşü.
Kabadayı.
Ha, kaba, kabadayı yürüyüşü. Yani bir tarafına <clears throat> lügattaki manasını söyledim ama burada şerhte <clears throat> böyle diyor. Bir tarafa, bir tarafa meylederek ne yapmak?
Yürümek.
<clears throat> Bir tarafa meylederek yürümektir. Tamam mı?
Yürüyemiyoruz ama hocam.
Evet tabii ki.
Tamam.
Allah'ın sevmediği efendim e, e, hallerdendir. <clears throat> Zemmedilen, zemmedilen sıfatlardandır bu. Zemmedilen <clears throat> <clears throat> Kötü, kötü kabul edilen sıfatlardandır.
Hoş değil. Hoş değil.
Değil. Bir tarafa meylederek yürümek. Nasıl oluyor? Ensar. Nasıl yapıyor adam? He? Ya indir bakayım. Ha. Ha işte iyi değil. İyi değil yani. <clears throat> Evet. Bir aradığımız, misalde aradığımız terahveke, Zeydün'de aradığımız terahvekedir. Tedahrece mülhak olan dördüncü babtandır. Alameti başına T eklenmiş. Aslı neydi? Rahekeydi. Başına T, aynelen lamel fiil arasında da vav eklenmiş. Mazisi beş harfli. Binası lazım. Var mı? Mef'ulü var mı? Mef'ul almamış değil mi? Mef'ul almaz. Lazım fiil. Evet. El babul hamisu mu? El babu bab. Öyle bab ki el hamisu. Beşinci bab. Beşinci babın vezni nedir? He?
Tefeale. Tefeale.
Tefa'la yetefa la tefaliyen.
La.
Tefa'la yetefa'la
Tefeale.
tefa'liyen.
Tamam,
Tefa'la yetefa'la tefa'liyen.
Yetefa'lu niye değil hocam?
He?
Yetefa'lu. Ötüye, ötüye dönüşüyor mu muzaride?
Nasıl yet?
Yetefeala, yetefa'lu.
Luni olsun ya, ya var sonunda. Tefa'leye değil mi? Tefa'leye yetefa'leyu.
Doğru, med.
Bak aslı ne? Tefa'leye yetefa'leyu. Aslı öyle değil mi?
Evet.
Ama hani sonunda ille tarafı dediğimiz ya yok mu? O ya ne oluyor? Değişime uğruyor. Yani maksutta göreceğiz onu. Tefa'leye aslında tefa'leye. Şimdi ya meftuh. Makabli o da meftuh. Ne yaptık? Ya'yı elife kalbettik. Ne oldu? Tefa'la. Elife kalbetmedik mi tefa'la? Tefa'la'nın sonunda ne, ne var? Elif yok mu? Ne elifi o? Elifi maksure. Elifi maksura. Değil mi? He. Bakalım muzariye. Muzarisi ne? Yetefa'la. Aslı yetefa yetefa leyu. Yetefa leyu. Ya efendim illet müteharrik. Makabli meftuh. Fetalı. Ne yaptık ya'yı? Elife kalbettik. Ne oldu? Yetefa'la. Bu bir kaydı yani. Maksutta göreceğiz böyle bir sürü ila kaydesi var.
Tefa liyen. Bu da nesi?
Mastarı.
Mastarı.
Ee, tefa'lüyen olmuyor değil mi? Ne oluyor? Tefa'liyen oluyor değil mi? Burada da ne oluyor? Lam ötreli olması gerekirken esreli oluyor.
Esir.
Çünkü niye öyle oluyor? Çünkü eğer lam ötreli olmuş olsaydı, yani öyle kalsaydı, yani o lamın tefa'lüyendeki lamın zammesini, ötresini esreye, esreye çevirmemiş olsaydık yine ilal kaidelerinden bir kaide devreye girecek idi. Ee, ve o kaide devreye girdiği zaman da o ya'yı yok mu ya'yı vava çevirmiş olacaktık.
Evet.
Tefe'u.
Ya'yı vava çevirmiş olacaktık ki bu da ne yapar?
Tefe'u.
Efendim e, kelimeyi bozar değil mi?
He, Y gitmiş oluyor.
Kelimeyi kelimeyi ne yapar? Bozar çünkü e, kelimemiz ne var kelimemiz? Ya, ya'yı bir kelime yani öyle değil mi? Tefa'la yetefa'la. Yani ziyade olan kelime harf ne?
Y.
Aferin. Ziyade, tabii ziyade olan harf ne? Y.
Y.
E sen şimdi o y'yi vava çevirdin mi olur mu? Güzel olur mu? Yok yani. Kelimenin aslından olan bir harfi ne yapıyorsun?
Değişim.
Ee, yani hiç durup dururken ne yapıyorsun? Ee, vava çeviriyorsun. Ee, işte bu da hoş değil yani. Onun için na, e, e, esreye çeviriyoruz ki e, zammeyi, ötreyi yani esreye çeviriyoruz ki yayı ne yapmayalım vava? Çevirmeyelim. Çünkü e, bir kelimede eğer e, illette harfin, illette harfin, şey, ya'nın makabli, ya'nın makabli, yani ya'nın öncesindeki harf diyelim yani ya'nın öncesindeki harf ötre olursa ya vava çevrilir.
Evet.
O zaman ne olur? Tefa lüven olur yani. Tefa lüven.
Lüven.
Allah Allah. Yetefa ya'yı değil miydi? Sonunda ya yok muydu? Vav nereden geldi?
Bozuluyor zaman.
Ziyade olan ya değil miydi?
Evet. Ötre.
Yağ idi.
Bak.
Ya ziyade olmuştu. E vav nereden geldi? E gelir. Niye gelir? Eğer, eğer sen o e, harekeyi ya ne yapmazsan, ya'dan önceki harfin harekesini esreye çevirmezsen, esre yapmazsan e, tabii ki ne olur o zaman?
Et yapmazsa. Ötre yapar.
<coughs> He? O zaman ne olur? Ötre olarak kalırsa orası yani, ötre olarak kalırsa ya vav olur. O zaman da binanın ne olur? Kelimenin binası ne olur? Değişir yani.
Değişir.
Yani kelimenin binası derken şey yani kal e, tabii ki yani kalıp şey vezin değiş.
Kalıp değişir.
Evet.
Ana harfleri.
Yani vezin değişmiyor da yani harf değişiyor yani harf değişiyor.
Manada bozuluyor.
Ya'yı bozmuş oluyorsun tabii.
Mana bozuluyor değil mi hocam?
Mana da bozur. Her tarafı bozur. Hangi tarafı tutulu, tut, tutar bir tarafı kalmaz yani.
Bir binanın kolonu neyse.
Evet.
Hocam bunların mazileri benziyor değil mi hocam tedahülce? Mazileri Mastarla değil.
Ma, mastarla da benziyor.
Mastar. Ama hocam burada onunkisi tedahrucen, bununkisi tefa'liye.
Evet. Tefa. Ama dedik ya şimdi sonda illet harfi var sonunda. E, bu e, fiillerde işte vavya olduğu zaman da işte o fiillere bazı değişiklikler geliyor.
Yani o yüzden.
Onu maksuta göreceksin.
Çünkü bu dördünde aynı benzemiş ama bunda benzememiş.
Aslı ne onun?
Tefa Tefali
Benze he, mastar mı? Mastar mı? Aslı ne? Tefa'luyen aslı ne?
Len.
Ha, aslı o.
Tefa'luyen.
Ya.
Benzedi mi?
Benzedi.
Benzedi, benzedi ama bu bir değişime uğramak zorunda kaldı. Niye? E çünkü ne var kelimede? İllet harfi var, ya var. İllet harfi kaç tane? Üç tane. Vav ya elif.
Evet.
Vav ya elif.
Evet.
İşte bu fiillerde bu vav ya elif toplandığı zaman da kelimeler he, bir takım değişikliklere uğruyorlar. Nitekim burada olduğu gibi.
Evet. Y'de makabili esre, Vav'da makabili esre.
E şimdi y'nin makablini esre yaptığımız zaman da y'ye ne yapmıyoruz? Dokunmuyoruz. Orada dokunmuyoruz.
Onu neye göre getiriyoruz? Şimdi ben onu her şeyi anladım da o tam leyin altına esre koyuyoruz. Onu neye göre koyabiliyoruz? Yani kafamıza göre koyabiliyoruz mu onu? Ha, tamam orada değişiklik olmasın diye alta getirdik.
Yani niye üstün getirmedin onu getirdin?
Yok öyle demiyorum.
Anlama değil.
Şimdi sırf sondakini vav'ı getirmemek için, kuralı getirmemek için esre yaptık.
Esre yaptık.
Ama biz kafamıza göre onu esre yapabilir miyiz yani? Onu diyorum ben.
İşte kafana göre kafana göre yap, işte kafana göre yaptın. Yok kafana göre değil mi? Bir kaidesi var bunun da. Kaidesi ne? Çünkü hani çevirmediğin zaman, çevirmediğin zaman yani esreye çevirmediğin zaman kelimenin değişmesi gerekiyor.
Bunu anladım hocam.
O he.
Değişiyor. Değişiyor zaten. Ama şimdi o esre getirince de kalıp bozulmuş gibi gözüküyor. Mastar bozuluyor sadece. Mastarın aslı bozuluyor. Ama mastarlar
Esre tamam esre getirme zamme, ama esre getirme ama öyle zammeli de kalmaz orası, kusura bakma.
kalmıyor zaten.
Kalmıyor. Öyle zammeli de kalmıyor.
Yine, yine bozuluyor.
Yine bozuluyor.
Böyle de bozuluyor.
Boz tabii ki. Her türlü.
Yani ötüden sonra hocam Y gelme ihtimali yok.
Ötüden sonra yağ gelme ihtimali yok.
Heh, yok o işte kayıp.
Onu biliyorum değil mi?
Tamam o işte.
Yok yok. Ötüden sonra yağ gelme ihtimali yok.
Kaydedir yani.
Gelmez yani.
Tamam.
Otomatikman ne olması gerekiyor? O vav'ın yağının vava çevrilmesi gerekiyor.
Vav olmaz.
Evet.
Hocam meddi tabii de
Yani esre neyi getiriyoruz?
Çünkü esre o da olmaz.
Üstün getirseydik. Üstün getirsek de ne olur o zaman? Bu sefer üstün getirsek yağı elife çevirmemiz gerekiyor.
Elif olur.
Bu sefer hepten böyle kalıp ne olur?
<laughs>
Biter yani. Hiç kalıp diye bir şey kalmaz.
Hocam bina çıktı.
Tef ne olur o zaman? Tefa
Len.
tefa'len tefa'len
Len.
Tefalen.
tefa afen yani afen tefa'la
Hala elif geliyor.
Tefallen.
afen tefa'la
Ha, Bir önceki gibi
Uzatıyor laf.
Aferin.
oldu.
Tefa, tefala, yetefala, tefala. Evet. Tefala.
Tefaala.
He.
Şeye mi benzedi?
Bir öncekilere ben.
Maziye benzedi.
Mazi.
Tefala, yetefala, tefala.
Tefa.
Evet hocam.
Elif,
Ya.
Evet.
elif şeye de çeviremiyoruz yani makablini. Üstüne de çeviremiyoruz.
Kendinde oldu.
Üstüne de çeviremiyoruz.
İlk
Ötre, ötreli de bırakamıyoruz.
Evet.
Ama esreli, esreye çevirdiğimiz zaman da kurtarıyoruz kalıbımızı. Ne yapıyoruz?
Tefaliye.
Kurtarıyoruz yani.
Hocam illet harfleri, med tabi harfleri değil mi hocam? Şey, buradaki met harfleri.
Met harfleri.
Onların da hani hocam uzatma sebepleri de hareketleri değişik oluyor hocam.
Evet.
Hareketleri makabli Y'de mesela es, esre olması lazım. Vav'da ötre olması lazım. Onlar gibi benziyor değil mi hocam?
Olması lazım.
O mantıktan dolayı.
Evet. Anlaşıldı inşallah.
Evet hocam.
Mevzunuhu vezin taşı. Bu babın, beşinci babın vezin taşı nedir? Teselka, yeteselka, teselkiyen. Teselka, yeteselka, teselkiyendir. Anlaşıldı. Ne demek teselka?
Ensesi, ensesi üzerine düştü.
He? Ensesi üzere ne yaptı? Düştü. Ensesi üzere düştü. Bu da nereden geliyor? İşte bunun da aslında sülasi yine. Yine Selaga'dan geliyor. Sülasi yani. Selga'yı gördük değil mi? Bunun rubayisini gördük değil mi? Selga.
Evet hocam selfa yüksel.
Selgaytu racülen. Selgaytu racülen ne demek?
Sırt üstü düştü diyor hocam.
Sırt üstü ne yaptım adamı? Adamı ne yaptım? Yıktım yani. Yıktım. Onu düşürdüm yani. Evet. Teselka. Bu da onun bu da onun nesi?
Düştü.
Efendim e, mecidi yani şey selga rubai selga rubai yani selga dahreciye mülhak olan babidi değil mi?
Lazım, lazım hali. Bu da tedavi.
Bu da teselga'da tedahreciye mülhak olan.
Tedavi.
Evet. Mevzunuhu vezin taşı nedir? Teselga yeteselga tesel kiyen teselga yeteselga teselgiyendir.
Bir.
Anlamadık ya bu kadar mı? Getirin bana bombaları getirin.
Hafız, hafız yok mu?
Getirin bakayım, getirin.
Hafız.
Hocam çekmecenin altında hocam.
Hocam Serhat saklıyordu hocam bunları.
Tamam mı?
Serhat'taydı hocam.
Gözüm niye yatıyorsun şey?
Aslan nerede?
Niye yatıyorsun şey?
Niye diyorsun abi?
Son dersi.
Niye yatıyorsun? Cumartesi boşuna mı izin verdi sana gittin evine?
Hocam bitti mi ders?
Yok.
Ha, bitmedi ki.
Buraları sil.
<laughs>
Evet. Teselka, yeteselka, teselkiyen. Teselkiyen. Bak aynı burada da var değil mi? Teselkiyen.
Evet hocam.
Teselkiyen. Şimdi teselkuyen olsa ne olacak?
Burada da aynı.
Olmayacak.
Olmaz.
Tesel, teselkuven olacak o zaman değil mi?
Bu en olur hocam.
Teselkuven olması lazım. Niye? Aynı aynı durum burada da geçerli. Eğer yine ya'nın makabı zammir olduğu zaman da vava çevriliyor kardeşim. O alametuhu, bu babın alameti nedir? En yekûne olmasıdır. Neydi? Selaka değil mi? Selaka.
Evet hocam.
Ne olmasıdır? Mazihi, mazisinin olmasıdır. Mazisinin ne üzere olmasıdır? Ala hamseti ahrufin, beş harf üzere olmasıdır. Beş harfli olmasıdır mazisi. Ne sebebiyle? Bir ziyadeti ta'i, T eklenmesi sebebiyle nereye fi evvelihi?
Aynı. Başına.
He? Başına. Daha vel ya'i, ya eklenmesi sebebiyle nereye?
Son ya.
Fi ahirihi, sonuna. Evveline ta, başına, başın, affın.
Aynı.
Evveline ta, sonuna ya eklenmesi sebebiyle mazisinin beş, beş harfli olması e, bu babın alameti oluyor. Ne gibi nahvu? E, ve binahu, bu babın binası niçindir?
Lazım.
Lillazimi, he? Lillazimi, lazım fiil içindir. Bu babın binası, bu babın binası he?
Lazım değil.
Lazım fiil içindir. Öyle mi diyor?
Bu da lazım diyor hocam.
Mana sadece hocam.
İstisnası olabilir hocam.
Hmm. Evet.
Biraz.
Evet, başka nuskalarda yalnız mudavat yazmıyor değil mi sizde?
Yok hocam.
Heh.
Yok hocam.
Sadece
Ama başka nuskalarda, başka nuskalarda bu babın binasının mudavat olduğu yazıyor yani. Yani nasıl oluyor? Mesela selkaytu racülen, adamı ne yaptım?
Söz.
Geri.
Ensesi üzere sırt üstü yıktım.
O da yıkıldı.
Feteselka. Feteselka. O da ne oldu?
Hemen yıkıldı.
Hemen sırt üstü yıkıldı. Uyuyor mu?
Uyuyor.
Uyuyor değil mi?
Uyuyor mu da var.
İşte bazı nuskalarda da unutmayalım, bazı nuskalarda da bu babın binasının mudavat için olduğu söyleniyor. Tamam mı inşallah?
Bir, bir önceki bab da aynı.
Bir önceki babda aynı yani aynen. Evet. Misali ne gibidir? Nahvu. Teselqa söyleyin.
Teselqa.
Mesela
Zeydun.
Tesel Zeyd.
Teselqa Zeydun. Teselqa Zeydun gibidir.
Zeydun.
Zeyd üstüne düştü.
Anlaşıldı.
Evet.
Ey.
Ey yani.
E yani veka'a ala kafahu, he mi?
Evet.
E yani veka'a veka'a
Kalır mı?
Vakı oldu.
Kalır.
düştü. Düştü. Ne üzere düştü Zeyd? E yani veka'a Zeyd düştü Zeyd.
Kafe.
Ne üzere düştü? Ala kafahu.
Kafası.
Kafasının üzerine.
Kafa ense demek. Türkçe'ye yanlış geç, geçmiş. Kafa ense demek.
Ense.
Ama Türkçe'ye yanlış geçmiş.
Evet.
Kafa da reis demek.
Tamam. Kafa Arapçada ne demek kafa?
Reis.
Ense.
Reisun.
Ra'sun. Değil mi? Ra'sün. Ra's.
Bir şey değil.
Ra's. Baş.
Aynen.
Kafa ense demek.
He.
Türkçe'ye yanlış geçmiş.
Baş olarak hani gösterilmesi.
Baş.
Hı.
Evet, ne demek?
Kafa.
Ne demek bir teselka Zeydün? Ey yani, ey yani veka Zeyd düştü. Ne üzere düştü? Ala kafahu. He? Ensesi üzere, ensesi üzere düştü. Anlaşıldı mı?
Evet. Evet.
Ensar. Ensar. Diğeri anlaşıldı inşallah. Evet, güzel. Kalalım mı burada yoksa devam edelim?
Hocam burada bitirsek kar oluyor.
He?
Burada bitirsek kar hocam. Az sayfamız kaldı zaten.
Ee,
Hocam bunu kapatalım, başlamasın.
yok. Bitsin.
Bir olmasın hocam, ayrı ayrı olsunlar. Konular değişiyor ya. Böyle yapsa daha güzel olmaz mı?
Nasıl?
Konular değiştiği için kapatalım, bir daha kaydedelim.
Yavaş yavaş gidelim.
Yani bunu kapatalım, bir daha açalım.
Yavaş yavaş gidelim yani.
Kapat.
Fazla vakit var. Yavaş yavaş.